Yeni saksı alırım, seni sularım, güneşe de koyarım, sana iyi bakarım. Sen benim en iyi arkadaşımsın. <laughs> Aa, orada biri var. Nerede? Ya orada, orada.
Orada kimse yok ki.
Ama ben gördüm.
Hadi devam edelim.
Ya ama ben gördüm işte, gördüm.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Ama gördüm diyorum.
Bir daha, bir daha, bir daha. Sana bir şey.
Hu hu. Kimse yok mu burada?
Bu da kim?
Ben çıkacağım.
Hayır dur, gitme.
Sadece bakacağım. Sen de kimsin?
Benim adım Elmır. Şarkınızı duydum.
Ananızı sikmeye geldim.
Ben de Yalçın.
Siktir git orospu çocuğu.
İsmi Elmer'mış. Korkmayın, hadi gelin.
Ne komik bir adı var.
Arkadaşlar gidelim. Siz kimsiniz bakalım? Siz kimsiniz bakalım?
Ananı sor, o daha iyi tanır beni kodumun kevaşesi. Bütün gün ormanın arkasında ata eşeğe veriyorsun, bir de gelip hesap soruyorsun.
Ne istiyorsunuz sizden?
Benim adım Elmır. Sizleri korkuttum galiba. Özür dilerim. Ama <laughs> ben çok arkadaş canlısıyımdır.
Ben çok arkadaş...
Beni tanıdıkça anlarsınız.
Ha.
Beni takip edin.
Merhaba. Tarçın bak, yeni arkadaşlarımız geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Havuç suyunu da severim. Havucu ısırarak yemeyi de severim.
Tıpkı tavşanlar gibi kırt kırt kırt.
Havuç suyu mu? Ben içmem.
Yalçın, havuç suyunu beğendin mi?
Hiç de fena değilmiş. Sürpriz.
Çocuklar neredesiniz? Nurçin.
Şimdi bize ne olacak?
Nurçin. Çocuklar neredesiniz? Tarçın. Çocuklar neredesiniz? Gülçin. Çocuklar neredesiniz ya?
Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Neredesiniz?
Şunu da kaldır. Burayı da süpür. Olmadı, olmadı, olmadı.
Artık